Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün StepN'de ayakkabı seçimi yaparken nelere dikkat etmeliyiz? Hangi ayakkabıyı almak bizim için karlı, mantıklı? Amortisman süresini nasıl düşürebiliriz? Adım adım bunları anlatacağım. StepN eğitim serisindeki beşinci videomuzdayız. StepN'i verimli bir şekilde kullanabilmek için bu eğitim serisinin tamamını izlemenizi tavsiye ederim. Oynatma linkini mobil bildirim olarak gönderiyorum. Vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Arkadaşlar tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Ben Monte Kripto Kontu. YouTube'da sizler için kripto paralarla ilgili içerikler üretiyorum. Bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa kanala abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Bugünkü konumuz StepN'de doğru ayakkabıyı seçmek. Bizim için yanlış karar vermeden en mantıklı ayakkabıyı bulmak. Zaman zaman telefondan, zaman zaman ise bilgisayar ekranından ekranlar göreceksiniz, kareler göreceksiniz. Şimdi arkadaşlar hiç bilmeyenlere göre adım adım anlatmaya çalışıyorum. Biliyorsunuz benim tarzımı. Karşıma bir tane ayakkabı açtım. Bu benim ayakkabım arkadaşlar. Ee, ilk olarak genel bir tanıtım yapacağım. Sonra ise arama kısmından doğru ayakkabıyı bulmak nasıl yapılır buna bakacağız. Videonun en başında söyleyeyim, StepN'le ilgili hiçbir bağlantım yok. Bu video sponsorlu bir video değildir. StepN ve diğer uygulamalar arkadaşlar risklidir. Bu tarz işlere giriyorsanız paranızı kaybetme riski olduğunuzu bilin ve ilk hedefiniz amortismanı sağlamak olsun. Ana parayı dışarı çıkartın. Para kazanmak arkadaşlar kolaydır. Zor olan para kaybetmemek ve para kaybetmemeyi hedefleyin. Şimdi arkadaşlar görüyorsunuz benim ayakkabımın resmi ortada. Altında bir N F T numarası var. İşte common diyor, Walker diyor, bir yürüme hızı vermiş. Sağda yüz bölü yüz diyor. Level diyor, mint diyor ve özellikler diyor. Bunların hepsini adım adım tek tek anlatacağım. Bunun için arama kısmına geliyorum. Sağ üstte filtreler var arkadaşlar. Filtrelere tıklıyorum. Şimdi arkadaşlar sneakers diyor, ayakkabılar demek. Buna tıklıyoruz. Class kısmında Walker, Jogger, Runner, Trainer var. Yani yürüme ayakkabısı, antrenman ayakkabısı, yürüme koşma karışımı, koşu ayakkabısı ve serbest antrenman ayakkabısı. Şimdi bunlardan hangisi size uygunsa onu seçmelisiniz. Bunlar arasında çok ciddi bir para farkı yok. Eğer siz günlük ritüelinizde yürüyorsanız Walker seçmeniz gerekiyor. Koşuyorsanız Runner seçmeniz gerekiyor. Benim gibi hızlı tempoda yürüyorsanız Jogger seçebilirsiniz. İkinci kısım Common, Uncommon, Rare, Epic, Legendary. Arkadaşlar bunlar ise o ayakkabıyla ne kadar çok kazanabileceğinizi gösteriyor. Yani ayakkabının nadirlik türü. Common çok bulunan demek. Uncommon daha az bulunana denir. Rare daha da az bulunana. Epic çok az bulunan ayakkabı türü. Legendary ise çok çok az bulunan ayakkabı türü. Hatta şu an yok. Biz bugünkü videomuzda Walker işleyeceğiz ve Common işleyeceğiz. Anlaşılması kolay olsun diye ve ucuz e, yöntemlerle göstermeye çalışacağım. Ucuz ayakkabıları göstermeye çalışacağım.
Bir altında levelimiz var arkadaşlar. Bakın sıfırdan otuza kadar seçebiliyoruz. Bir altında ise şu mint var. Bunu da göstereceğiz. Şimdi ilk başta Walker'ı seçtik. Neden? Yürüme hızımız bir ile altı kilometre arasında olduğu için. Eğer daha hızlı koşuyorsanız, e, hızlı tempoda yürüyorsanız jogger seçebilirsiniz. dört ile on kilometre arasında. Ve common ayakkabı seçtim çünkü maliyeti şu an en ucuz olan o. Confirm'e basıyorum ve karşıma ayakkabılar geliyor arkadaşlar. Şu an neyi görüyoruz? Biz en ucuz ayakkabı on altı nokta sıfır beş floor taban fiyatına çekilmiş. Biz ilk videoları çektiğimizde sekiz dokuz soldu arkadaşlar. En kötü ayakkabı alanlar bile şu an en kötü sekiz sol kar etmiş. Hiç yürümese bile. Şimdi arkadaşlar biraz aşağı iniyorum. Çünkü en baştaki ayakkabılar çok kalitesiz oluyor genelde. Arkadaşlar aşağı iniyorum. Bakın sağ üst köşede bulunan sonu seksen dört ile biten ayakkabıyı seçtim. Ve karşıma değerler çıkıyor. Common Walker, yaygın bulunan bir ayakkabı, yürüme ayakkabısı. İlk başta şuradaki attributes'e bakacağız. Yani puanlamalara, özelliklere, yeteneklere bakacağız. dört kavram bizim için önemli. Efficiency, luck, comfort, resilience. Bunlardan iki tanesi ise çok önemli. Efficiency ve resilience. Efficiency verimi demek ayakkabının, yani yürüdükçe ne kadar kazandırdığını gösteriyor. Şu an burada efficiency dört nokta sekiz. Ne kadar yüksek olursa o kadar çok kazanabiliyoruz. Resilience ise altı nokta dokuz. Bu da yıpranma payı. Çünkü ayakkabımız yıprandıkça tamir ettirip para harcıyoruz. Bu da ne kadar yüksek olursa o kadar az yıpranıyor anlamına geliyor. Bunun dışında arkadaşlar luck şans demek, comfort ise G M T kazanırken işimize yarıyor arkadaşlar. Burada pek işimize yaramıyor. Şimdi ben yeni bir ayakkabı seçiyorsam eğer, tabii ki bütçeme göre bile alabilirim ama on altı sola çok dandik bir ayakkabı almaktansa bir sol daha verip şu tarz bir ayakkabı alabilirim. Benim arkadaşlar başlangıç için hedefim efficiency ve resilience toplamı en az on bir ile on iki arasında olması lazım ki o ayakkabı bana biraz para kazandırabilsin. Amortismanımız biraz hızlı olsun. Eğer çok uzun vadeli düşünüyorsanız, mesela örnek veriyorum efficiency iki, resilience on. E hocam ikisinin toplamı on iki olmaz mı? Hayır arkadaşlar, yine ikisinin ortalama değerleri biraz yüksek olması daha iyi. Çünkü ileride gem takarak bunları güçlendirirken base değerleri de bizim için önemli. Şimdi arkadaşlar bir ayakkabının amortismanını hesaplamamız lazım. Normalde az önce gösterdiğim kodu buraya yazdığım zaman, yükle dediğim zaman direkt çıkar ama burada çıkmamış. Bakın common, uncommon seçebiliyoruz. Common'ı seçtim, Walker'ı seçtim. Level'i beş. Arkadaşlar beş leveldeyken tek bir ayakkabı size günlük iki enerji verir. Sonra geliyorum buraya base değerlerini giriyorum.
Arkadaşlar optimize ettiğim zaman her levelde dört puan kazanıyorum. Toplamda beş level atladığım zaman yirmi puanım var ve bu yirmi puanı burada gördüğümüz efficiency'ye verebiliyorum mesela bu şekilde. Bakın günlük değerimiz artıyor veya resilience'a verebilirim. Hangisine vermek en mantıklı diyorsanız Optimize'a bastığınız zaman en yüksek verimi nasıl elde edebileceğiniz burada çıkıyor. Arkadaşlar şu an altı nokta yirmi dokuz G S T net karım varmış. Günlük sekiz seksen bir kazanıyorum. iki nokta elli ikisi masrafa gidiyor. altı nokta yirmi dokuz net karım var. Ayakkabı arkadaşlar yaklaşık bin yedi yüz dolar. altı virgül yirmi dokuz çarpı G S T şu an yedi virgül bir dolar. Arkadaşlar günlük kırk dört virgül altmış beş dolar, altmış altı dolar kazandırıyor. bin yedi yüz bölü kırk dört virgül altmış altı dediğim zaman bu ayakkabı otuz sekiz günde kendini amortisman sağlayacak. Tabi o sırada G S T'nin fiyatı artarsa bu süre azalır. G S T'nin fiyatı düşerse bu süre uzar. Ama anlık hesap yaparken kırk günün altında olan ayakkabıları seçmeniz gerekiyor. Bu arkadaşlar önemli bir kural. Luck arkadaşlar şans demek. on birin üstündeyse enerjiniz de beşten fazlaysa günlük kutular düşebiliyor ama aşırı önemli değil. Burada eğer hedefiniz amortisman sağlamaksa hedefinizin ne olduğu çok önemli arkadaşlar. Hocam ben bir ayakkabı alabilecek güçteyim ve hızlı bir şekilde amortisman yapmayı hedefliyorum derseniz bu videoda anlattığım stratejileri uygulayabilirsiniz. Bunun dışında arkadaşlar leveller ve mintler var. Levellere bakalım. Level ne kadar arttırırsak o kadar çok puanımız oluyor. O puanları da efficiency'ye verebiliyoruz. Mesela diyelim ki dokuz level olduk. Optimize ettim. Bakın sekiz nokta altmış dokuz kazandım arkadaşlar. Şöyle bir bilgi daha vereyim. Level dokuza gidene kadar arkadaşlar çok fazla G S T harcamıyor. Günlük kazandığınız G S T'leri level up yapabilirsiniz. Her biri için ilk başta beş saat, altı saat, yedi saat diye gidiyor arkadaşlar. Ve level dokuza kadar geldiğiniz zaman amortisman süreniz değişmiyor. Yine yaklaşık otuz yedi otuz sekiz günde amortisman ederim ben bu ayakkabıyı. Yani böyle bir ayakkabı seçtiğim zaman önce level arttırıp level dokuza kadar gelip ondan sonra G S T biriktirmeye başlayabilirim. Bu arada amortisman yaparken de şuna dikkat edin. üç güne bir arkadaşlar, iki güne bir çektiğiniz G S T'leri dolara çekmenizi tavsiye ederim. Eğer amortisman hedefliyorsanız böylece G S T'nin fiyatını arkadaşlar etkilenmezsiniz. Artabilir de, onu da söyleyeyim. beş dolarken bozdurursunuz, üç gün sonra yedi dolar da olabilir. Ama bizim burada hedefimiz amortisman, kademeli alım ve kademeli satım mantıklı oluyor. Yani arkadaşlar hedefiniz başlangıçsa level beş seçebilirsiniz. Bütçeniz çok iyi değilse. Şurada gelelim. Arkadaşlar bir tane benim ayakkabılarımdan birine tıkladım. Bakın point diyor. Base'e tıkladığım zaman bunun efficiency altı nokta dokuzmuş, resilience'ı beş nokta dörtmüş. Bakın point'te Tekrar base'e tıklıyorum. Puan verilmiş halini görüyoruz. yirmi bir nokta dokuz, on nokta dört. Yani base'ine bakmamız çok önemli arkadaşlar. Şu mint üç arkadaşlar. Yani kötü bir ayakkabı bu. yedi defa arkadaşlar ayakkabıyı mint edebiliyoruz. Mint etmek ne demek? Başka bir iki mintli bir ayakkabıya girin. Mesela bunun minti bir. Mesela bunun minti iki arkadaşlar. Mint şu demek. Mint'e tıklıyorum. Mint'e tıkladım arkadaşlar. Yanına bir tane daha ayakkabı seçiyorum. Örnek veriyorum, bu ayakkabımı seçtim. Benden iki yüz yirmi G S T ve üç yüz otuz G M T istiyor. Çünkü ayakkabılardan bir tanesi uncommon. Mint iki ayakkabıyla yeni bir ayakkabı mint ediyorum ve uncommon da çıkabiliyor. Rare da çıkabiliyor. Mint ne kadar artarsa ayakkabının mint maliyetleri o kadar artıyor. Mint sıfır en arkadaşlar maliyetin düşük olduğu ayakkabı demek. Bu yüzden mint değeri ne kadar düşükse o kadar iyi. Ama senin hedefin mintlemek değilse, sadece amortismansa mint iki de alabilirsin, mint üç de alabilirsin. Tamamen size kalmış. Arkadaşlar markete tekrar geldim. Ve bakın az önce on altı nokta sıfır beşti. Şu an on altı nokta bire çıkmış. Sürekli olarak arkadaşlar taban puanı şimdilik artıyor. Daima böyle devam etmesi imkansız arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Amortisman sürelerini bitirenler G S T satış baskısı oluşturacaktır en sonunda. Arkadaşlar mesela bu kadar dandik ayakkabılar kim alıyor? Bakın Efficiency bir, Resilience üç. Bu ayakkabıları kim niye alsın diyorsanız arkadaşlar şu sebeple alıyorlar. Enerjinizi arttırmak için almanız gerekiyor. Eğer enerji arttırmak istiyorsanız mesela benim enerjim on arkadaşlar. Böyle ucuz ayakkabılar alıp enerjinizi arttırmaya çalışıyorlar. O yüzden ucuz ayakkabılarda satış hızlı arkadaşlar. Hacim çok yüksek. Son olarak arkadaşlar gemlerden bahsedeyim bir de sizlere. Arkadaşlar şu jogger ayakkabımı açtığım zaman bakın sağ üstte comfort diyor. Sağ altta comfort diyor. Sol üstte efficiency var. Ben bunu açmışım ve bir tane de gem koymuşum. Sol altta da resilience var. Açıp gem koymuşum. Comfort'a tıklıyorum arkadaşlar. Bunu yirmi G S T açmanız gerekiyor ve ondan sonra bir soldan başlıyor. elli yüz sola kadar gemler var. Oraya da bir tane gem koymanız gerekiyor. Verimini arttırıyor arkadaşlar. Mesela şuna tıklayalım. Bu benim resilience'ımı arttırmış. Aynı zamanda base değerini de arttırmış. Ekstra da puan vermiş. Yani ayakkabı alırken arkadaşlar bu ayakkabıların her birinde mesela bunda bir efficiency, bir resilience, iki tane de comfort var. İleride G M T kasmak istiyorsam mantıklı olabilir. Ama bazı ayakkabılar mesela dört tane luck alıyor. Mesela bunda iki tane luck var, bir resilience var, bir de comfort var. Efficiency olsun arkadaşlar, resilience olsun. Bunlar önemli. Yine de aynı, e, özelliklere sahip aynı parada ayakkabı görürseniz gemlerine de dikkat edin. Arkadaşlar biz fırsat gördükçe size paylaşıyoruz. StepN'i ilk paylaştığımız an duyuru kanalımızda olup bu videoyu izleyip alanlar arkadaşlar şu an amortisman süresini çoktan çıkarttı. İki katı para kazandı. Bu tarz fırsatlar için duyuru kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Yine şu an StepN benzeri yeni bir arkadaşlar uygulama var. StepApp. Henüz ayakkabısı çıkmadı. Bununla ilgili güncellemeleri de duyuruları da biz yine duyuru kanalımıza paylaşacağız. Videosunu da merak ediyorsanız izlediğiniz videonun açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan o videoyu da izleyebilirsiniz. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Aklınıza takılan her şeyi yorum olarak sorabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.